Sanayi üretim verileriyle başlayalım. Çünkü aylık bazda %3,15 olarak açıklandı. Yıllık bazda ise neredeyse %5'lik bir artış söz konusu. Ancak sanki bu genel artışın altında farklı hikayeler yatıyor gibi görünüyor. Örneğin baktığımızda giyim, tekstil, deri, dayanıklı tüketim mallarında geçen yıla kıyasla belirgin bir düşüş var. Buna karşılık savunma sanayi tarafında da artan harcamaların bazı üretim kollarını yukarı çektiği anlaşılıyor. Bu tabloyu nasıl yorumlarsınız? Bu görünüm acaba ekonomide sağlıklı bir toparlanmaya mı işaret eder yoksa daha çok kamu harcamalarıyla geçici olarak desteklenen bir tablo mu var karşımızda?
Bu tablo aslında çok şaşırtıcı bir tablo değil. Yani baktığımız zaman farklı sunumlarda, farklı toplantılarda Sayın Hazine Maliye Bakanımızın yönlendirmeleri de ekonomiyle ilgili bu şekilde. Yani bildiğimiz sanayi bizim %20'mizi, yani işte biraz önce bahsettiğiniz alanlar tekstil vesaire gibi dayanıklı tüketim malları gibi hani bildiğimiz konvansiyonel yani sanayi, savunma sanayi dışı sanayi ekonominin %20'sini kapsıyor. Kalan %80'ine odaklanmamız lazım. İstihdam için buralara odaklanmamız lazım gibi yönlendirmeler olup hani sanayiden bu kadar bu arada sesi yine yankı geliyor. Onu alabilir mi arkadaşlar?
Arkadaşlar hocam.
Tamam. Teşekkürler. Savunma sanayi aslında yönlendirilen bir alan. Yani buralarda yatırım yapılması kamu tarafından da yönlendirilen ve buradaki şirketlere ciddi anlamda kaynak da aktarılan bir alan. İki nedenden ötürü hem biz bu alanda iyiyiz ve ciddi iyileşme kaydettik son yıllarda. Hem de dünyanın genel konjonktürü zaten şu anda savunma sanayi ve savunma teknolojileri üzerine yapılan yatırımlar. Yani özellikle bu NATO'nun da işte GDP'nin %2'sinin üstüne çıkma ve buralarda bu harcamaların yapılması üzerine hatta Trump'a teşekkür falan ettiler son toplantıda. Sizin sayenizde işte Avrupa tekrar kendi savunma sanayi harcamalarını yapma rayına girdi. İşte ondan sonra biz bu Avrupa'daki hikayeleri duymaya başladık. İşte 200-500 milyar dolarlar vesaire. Yani dolayısıyla konjonktür zaten bizi savunma sanayiye doğru yönlendiriyor. Hem jeopolitik anlamda hem de içeride de tercihimiz bu yönde. Uzun zamandır bu şekilde. Dolayısıyla bu gelişmelere baktığımız zaman bu tercih edilen ve yönlendirilen bir durum. Diğer taraftaki sanayiye geldiğimiz zaman burada zaten birkaç senedir hem yurt dışına kaydırılan üretim tesislerini hem yurt içindeki düşüşleri görüyoruz yakın zamanda. Hani bir artış var gibi ama eğer burada savunmayı dışarıda bırakırsak bu dead cat bounce deniyor ya, hani son anda bir böyle bir canlanma gibi. Bu kadar uzun bir negatif veriler sonrasında hani bir pozitife dönme gibi bir ay olarak değerlendirebiliriz bunu diğer sektörler için. Ama savunma zaten tercih edilen ve yönlendirilen bir alan şu an için.
Evet.
Hocam aslında elimizde çok çarpıcı rakamlar var. Örneğin baktığımızda Türkiye İş Kurumu'nun verileri sadece bu yılın ilk 6 ayında işsizlik ödeneği için başvuran kişi sayısı tam 717 bin kişi olduğunu söylüyor. Bu başvuruların 160 bini, yani neredeyse dörtte biri 25-29 yaş arası gençlerden geliyor. Üniversite mezunu olan genç 90 bin kişi aralarında, yüksek lisans yapmış 6 bin kişi, hatta doktorasını tamamlamış 205 kişi bile işsizlik ödeneğine başvurmuş durumda. Şimdi bu kadar başvurudan sadece 347 bin kişi bu ödeneği alabilmiş. Bunu da belirtmek gerekir. Belki daha da önemlisi Türkiye'de şu an geniş tanımlı işsizlik oranı %31 seviyelerinde. Yani iş aradığı halde umudunu kesmiş olanlar da dahil edildiğinde her 3 kişiden biri işsiz. Bu tablo bize ne gösteriyor? Özellikle eğitimli gençler için çok daha derin bir anlam taşıyor sanıyorum. Bu geniş tanımlı işsizliğin yapısal sebepleri nelerdir hocam? Ve Türkiye'nin acaba iş gücü politikaları bu yeni gerçekliğe ne kadar yanıt verebiliyor?
Şimdi burada şeyi dışarıda bırakarak başlayalım. Sonrasında yine konuşuruz. Yani eğitim seviyemiz, eğitimimizin kalitesi ve bu eğitimin ekonominin ihtiyaçlarına cevap verip veremediği konusunu bir yerde bırakarak başlayalım.
Tamam.
Çünkü bunun da iki tarafı var. Yani eğitimin talep edilmemesi veya bu kadar eğitimli kesimin talep edilmemesi bir problem. Bu eğitimin kalitesi eskiyle bugünü karşılaştırdığımız zaman ne seviyede? Bu ikinci bir problem. Şimdi şuna bakarsak biraz önce savunma sanayi dedik. Burası çok niş ve çok aslında şey bir alan. Konsantre ve belli bir kesime, belli niş bir alana hitap eden bir hani şey diyelim, pastanın payı diyelim. Diğer tarafa baktığımızda siz sanayi tarafında bu kadar geri çekildiğiniz zaman ve tamamen hizmet tarafına yüklendiğiniz zaman ekonomide zaten ekonominizi vasatlaştırıyorsunuz. Bu bizim hep programlarda konuştuğumuz, altını çizdiğimiz bir durum. Yani belli bir skill setin üzerinde emek zaten talep eden bir ekonomi olmaktan çıkıyorsunuz. Hizmete odaklanan, geçici süreli çalışanlara odaklanan, hatta mümkünse 6 ayda bir belli tazminatları ödememek için sürekli rotasyonların olduğu, özellikle hizmet sektöründe, işte turizm sektöründe vesaire. Hani bir gittiğiniz mekana 6 ay sonra gittiğinizde hani asla orada bir önce gittiğinizde çalışan garsonları görememeniz gibi. Hani dönemsellik üzerine kurulan, maliyet yönetimi üzerine kurulan ve hani belli bir kaliteyi talep etmeyen bir ekonomi haline geliyorsunuz. Özellikle bu sanayi tarafındaki sadece %20'yi oluşturduğu için toplam ekonomide çok da odaklanmadığınız bir alan nedeniyle. Aslında bu yanlış bir şey. Yani bunun çarpan etkilerine de baktığımız zaman bunun toplam hani ticaret tarafında evet bir sermaye akümülasyonu yapılır ama bunun üretime dönmesi, sanayiye dönmesi, ekonominin kalkınır hale getirmesi ülkeyi, bu başka bir konu. Yani bu savunma sanayiyle de hayat boyu sürdürülemez. Çünkü bunu şöyle düşünelim.
Yani bundan çok uzak değil. Geçen sene biz sürekli yeşil enerji, yenilenebilir enerji yatırımları konuşuyorduk. Dünya birdenbire savunma sanayi ve savunma teknolojileri yatırımlarının konuşulduğu, bunlarla ilgili girişim sermayelerinin NATO yatırım fonlarının oluştuğu ve ekonomi kanallarında bunların yatırım stratejilerini tartıştığımız bir noktaya geldik.
Evet.
Yani evet, teknolojinin gelişmesi anlamında, ekonomiyi büyütme anlamında iyi bir şey olabilir ama günün sonunda gittiği yere baktığımızda, geçmiş dönemlerde yaşadığımız streslere baktığımızda dünya iyi bir noktaya ilerlemiyor gibi zaten.
Evet.
Yani işte yakın zamanda Hürmüz Boğazı kapanır mı kapanmaz mı bunları tartışıyorduk.
Evet hocam, üstelik yani değil mi bir de.
Yani bunların etkileri çok daha farklı ve çok daha başka boyutlara gidebilecek etkiler.
Evet, belki şimdi yapay zekayı konuşuyoruz ama yapay zeka da başta hizmet sektörü olmak üzere pek çok alanda verimliliği de dramatik şekilde arttıracak. Yani karanlık fabrikalar diyoruz, işte insansız madenler, otonom çiftlikler, bunlar sadece teknolojik sıçramalar değil ki. Aynı zamanda insan emeğine olan ihtiyaç da hızla azalıyor. Bu tablo acaba üretim maliyetlerinde işte büyük düşüşler, aynı zamanda fiziksel mallarda bir bolluk da yaratabilir belki, değil mi?
Bunu şöyle düşünelim. Şimdi genelde gelişmekte olan ülkelerde de hep şu yorumu yaparız. Yanımızdan bir tane böyle spor araba geçince ya buna verilecek parayla kaç kişi doyardı, işte kaç kişiye imkan sağlanırdı diye konuşuruz ama halbuki arada kaçırılan şey şu. O arabanın üretilmesi için oluşturulan ekonomi, arkasındaki mühendislik, dizayn, fabrikalar, çalışan işçiler vesaire bütün bunlara baktığınız zaman o araba satıldığı zaman zaten ciddi bir insan sayısını doyuruyor.
Evet.
Benzer şekilde baktığımız zaman bu fabrikaları dediğiniz gibi yapay zekaya vesaire bağladığınızda orada ortaya çıkacak olan iş gücünü belli bir yere yansıtmanız lazım. Zaten şu anda bu konularla ilgili yazılan raporlara baktığınızda hepsi genel geçer kabullerle oluşturulan ve aslında şu kabule de yaklaşan bir şey. Hani burada çıkan, boşa çıkan emek seti veya istihdam başka alanlara kaydırılacak. Ama bu bu kadar kolay olacak bir şey değil. Özellikle bizim gibi ekonomilerde, gelişmekte olan ülkelerde ve vasatlaşan ekonomilerde kolay değil. Yani hangi alana bu istihdamı kaydıracağız? Hangi iş alanında çalışacaklar ve o yeni çalışacakları iş alanları için elde etmeleri gereken eğitim ve yetenekleri, melekeleri elde edebilecekler mi? Ve hangi yaş grubunda, hangi demografide olacak bu kişiler?
Hocam peki,
Yani burada tarım alanında bakarsak tarımda ciddi faydası olabilir. Çünkü zaten tarımımız giderek yaşlanan ve aslında kırsalda kalmayan bir kesim tarafından sürdürülmeye çalışılıyor. Hani buralarda çalışabilir ve faydası olabilir ama bunu şehre getirdiğiniz zaman, şehirdeki ofis hayatı işlerine getirdiğiniz zaman zaten şu anki krizin de bir ücretli kesim, beyaz yaka krizi olduğunu daha fazla düşünürsek burada yaşanacak olan türbülanslar çok daha yüksek olacaktır.
Yani aslında üretkenlik dışına itilen bir geniş nüfustan bahsediyoruz, değil mi? Yani refah üretmeyen bir büyüme modeli acaba sonunda kendisini de mi batıracaktır? Ne göreceğiz biz gelişmekte olan ülkeler? Ne olacak yani?
Valla Grok'u bir serbest bıraktılar. Hiç iyi şeyler görmedik. O yüzden hani çok da ucunu şey yapmak lazım, düşünmek lazım bunun. Ama yine şöyle bir örnek vereyim. Mesela danışmanlık şirketlerinin yapısı az çok şöyledir. Hani bir associate seviyesinden partner seviyesine kadar yukarıdan aşağı burada bir hiyerarşi var. Şimdi yapay zeka ile, yani ChatGPT veya Gemini tarzı yapay zekalarla siz bu associate hatta hani uzman seviyesine kadar kesimin yaptığı analizleri, bu işleri daha önce yapmış ve iyi bilen biriyseniz çok hızlı, çok hızlı bir şekilde yapıp geçebiliyorsunuz artık. Yani bir elemana ihtiyacınız olmuyor o kadar fazla. Bunların sunum haline getirilmesi, grafik haline getirilmesi, bunlar da artık çok bir problem değil. Yapay zeka ile yine bunları çok hızlı yapabiliyorsunuz ama buradaki trick şu, biz bunları zamanında tek tek elle, PowerPoint'lerle veya hani bu işleri bilerek, yaparak, birilerinden öğrenerek ve bu skill set'e sahip olarak hani bu olduğumuz konuma geldik. Şimdi bu jenerasyon aradan çıktığı zaman aşağıdan gelen kesim bunu kimden öğrenecek? Öğrenemediği noktada nasıl bir pozisyonlanma olacak ekonomide, sektörde? Bunlara soru işaret, buralarda soru işaretleri var. Bunlara henüz daha çözüm veya cevap bulamadığımız bir noktadayız. O yüzden de birbirinden çok farklı raporlar, çok farklı öngörülerde bulunuyor. Ve hani net de bir resim yok günün sonunda baktığımız. Yani bu iş şu kadar kolay bir şey değil. Yapay zeka gelecek, verimliliği arttıracak peki ama işte yerini aldığı kişiler de bir yerlere kaydırılacaklar ekonomide, tamam. Ama nereye kaydırılacaklar ve bu yeteneğe sahip olabilecekler mi? Yani çünkü giderek iş daha hızlı bir şekilde düşünmeden bir şeye cevap bulabilme noktasına geliyor. Yani bir şey soruyorsunuz ve bir cevap alıyorsunuz ChatGPT'den ya da yapay zekadan. Ama aldığınız cevap doğru mu? Düşünme yapısı doğru mu? Oradaki düşünme paterni gerçekten doğru bir yerden mi geliyor? Bunu kavrayabilecek, buna cevap verebilecek noktada değilseniz o zaman hani kontrolsüz bir şey çıkıyor ortaya. Kontrolsüz bir sonuç çıkıyor. Doğru mu yanlış mı bu işte sürecin içerisinde tamamen kayboluyor. Ya buna şey de bir örnek vereyim.
Evet, yani lütfen.
Ben mesela sınavlarda soruyorum ve hani kopya çekilmesin diye de direkt yapay zeka ile bu soruyu çözün diyorum. Ve hani belli sorular sormalarını ve bu sorulara cevaplar almalarını isteyerek bir hani şey veriyorum, işte bir yönerge veriyorum. Öğrencilerin çoğu tamamen yönergeyi kopyalayıp yapıştırıp onun cevabını alıyor yapay zekadan.
Onu da anlıyorsunuz zaten verilen cevapların benzerliğinden, aynılarından. Halbuki gidilmesi gereken konu şu. Bu işleri yapmış hangi işse o, o süreci iyi bilen, iyi anlamış, iyi praktis etmiş kişilerin bunları kullanarak verimliliği arttırması ve işin formatını başka bir yere getirmesi. Yani siz kendi sorunuzu, kendi bilginizi, kendi süzgecinizden geçirmeden sorup da bir cevap alıyorsunuz. Alırsanız o kontrolsüz bir cevap ve sizi kontrolsüz bir noktaya götürüyor.
Evet, yani işte belki de işin sonunda insan emeğine olan ihtiyacı da hızla azaltan gelişmeler. Bir taraftan da yapay zekayı sorup yapay zekadan cevap istemeniz de ayrıca güzel bir gelişme belki yani eğitim tarafında. Çünkü o kişinin, o öğrencinin yaratıcılığına kalmış bir şey. O gelen cevabı ya da bilmiyorum sizce doğru mu? Yani öğretici bir durum mudur bu öğrenciler için üniversitede?
Öğrenmeye gönlünüz varsa öğretici bir durumdur ama sadece verilen şeyi yapayım da göndereyim gibi bir maksadınız varsa o zaman tabii biraz daha uzun sürüyor o süreç, öğrenme süreci. Ama bir noktada öğreniliyor yani çünkü bunun karşısında durmaya çalışmak da anlamsız.
Evet.
Yani geldiğimiz noktada eğitim sisteminde düşündüğünüz zaman bu zaten hani yapılan bir şey.
Hı hı.
Siz bunu yapın demeseniz de verdiğiniz işlerde yani bunu öğrenip de iş hayatına çıkması gerekiyor zaten öğrencilerin. Hani günün sonunda bu kavga edilecek veya şey bir durum değil.
Evet.
Hani göz ardı edilecek bir durum değil. Bu kullanılarak gerçekten verimliliğin arttırabildiği unsurlar var.
Evet.
Dolayısıyla da hani bunu araba kullanmayı öğrenmek gibi yapay zekayı da öğrenmemiz lazım. Nasıl ki interneti de zamanında aynı şekilde kullandık. Bütün bunları bu şekilde değerlendirmek, bir bütün olarak değerlendirmekte fayda olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Peki Caner Hocam, çok teşekkürler katıldığınız için. Değerli izleyenler, İstinye Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Caner Özdurak bizimleydi. Kısa bir aramız var. Aranın ardından birlikteyiz.